Evet başkanım, Türkiye'nin kaderini belirleyecek bir seçim yapılıyor. Cumhurbaşkanlığı seçimi. Sizin pencerenizden şu andaki seçim atmosferini nasıl gözlemliyorsunuz efendim?
Şu an gördüğümüz kadarıyla Kartal genelinde ortalama %50'lik bir oy kullanma oranı görüyoruz. Saat yaklaşık 2, 3 saat var. Allah'ın izniyle gördüğümüz kadarıyla seçmenden de aldığımız izlenim doğrultusunda İnşallah Ekmeleddin Bey Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı olacaktır. Buna da inancımız tamdır. İnşallah nasip saat 5'te sandıklar açılmaya başlar. 6 gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti net olarak sonuçları alır. Ama bir düşüklük söz konusu seçmen kitlesinde oy kullanan seçmen. Ortalama sandık sayıları 400, 200-210 civarında bir oy şu an gözüküyor kullanılmış. Hayırlısı inşallah iyi olur. Mesele Türk milletinin ileri gitmesi için olmuş bir hadise olduğundan inşallah Ekmeleddin Bey kazanacaktır diye düşünüyoruz.
Biz de Milliyetçi Hareket Partisi Kartal İlçe Başkanı Sayın Metin Özüpek'e teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun efendim.
Ben teşekkür ederim.